Panzer de geldi. Panzeri niye çağırdılar? Abi duraktaki insanlar da şakalı ha. Baba iki tane. Aha aha. Aha aha aha. Lan. Sıkıyor sıkıyor. Oha. Lan memlekette su yok lan. Bak bak nerelere sıkıyor. Baba kadın ne hiç ulan simitçi yalan oldu yine. Harbiden ha. Lan biz o suyla banyo yapıyoruz. Bunlar ne bak. Maviler söylüyor. Spesiyal çiftliğin elemanları değil mi? Ulan onlar da grevde. Şeyde bayramda.
Simit sarayını boşaltıyor.
Vay anasını satayım. Tabii orada toparlanabilirler. Ulan Türk polisi akıllı işte ya. Ama milletimize karşı olması kötü. Aha yollar da açıldı. Otobüsler akmaya başladı. Ne şimdi bu kadar mı?
Oğlum 12'de mi başlıyor şey? 12'de.
Oraya mı sıkacak şimdi?
Oradan geçiyorlar ya bak.
Yolu açıyor.
Kendi camına da sıkmış. Sileceği yok mu bunun amına? Bizim dükkanın önüne de sık bari de temizlensin.
Harbiden.
Harbiden ha. Hatta camları kapatın, camlara sıksın. Geliyor buraya kadar. Bak panzer de.
Baba arıyor, lava adam arıyor bak. Ha camı sildi. <laughs> Çekti mi?
<laughs> Nasıl çıktı gitti.
Gördün mü? Camı sildi lan. Ulan bu kadar olmaz ya.
Çektin mi lan onu?
Ulan şu cihaza
Onu çektin mi lan?
Koskoca şu cihazı yapmışım, bir tane önüne silecek yapmamış.
çektim tabi. Silecek koyamamışsın.
Tüh Allah cezanı.
Aa, üstteki kafa nasıl oynuyor? Geliyorlar. Lan az otobüsler boş boş hareket ediyor, dur bakalım.
Lavuk diyor ki buradan gideceğim.
Bu tarafa git.
Benim yolum orası diyor. Ne yapayım orada diyor.
Döndür döndür.
Yürü gelmeseydin diyor.
Bağırmayın lan.
Her şey şu kelin başından çıkıyor zaten.
Harbiden ha.
O kel yaptırıyor her şeyi.
Hangi kel ya?
Şu önünde telefonla konuş. Şahin'e benziyor zaten yandan.
Harbiden ha. Şahin Kel.
Bir o kel var, bir tane de uzun saçlı var. Demin onlar benim kankalar ama bunların böyle şeyler yapmalarını ben...
Oraya gidin abi, bombalayın orayı diyor.
Hareket etti panzer. Yanlışlıkla polislere sıkıyormuş.
Toparlan.
Çok sıcak olduğu zaman sıkıyor biliyor musun?
Dörtlü sıra al, dörtlü sıra al dedi. Dörtlü sıra ol dedi.
Bir daha söyle.
Hava çok sıcak olduğu zaman sıkıyor onlara.
Dörtlü sıra al dedi.
Şey olmasınlar, yanmasınlar.
Hani var ya.
Hani var ya.
<laughs>
Kanlı 1 Mayıs.
Biz buradan bağıralım, belki buraya da sıkarlar. Aha.
1 Mayıs, 1 Mayıs başlasın.
1 Mayıs, 1 Mayıs, Mayıs.
1 Mayıs başlasın. 1 Mayıs başlasın.
İşçiyiz, haklıyız. Söke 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 alırız.
Kazanacağız.
Koşmayın lan. Bak bir oraya koşuyor, bir buraya koşuyor. Ulan çok güzel yerde ha şirketimiz ha. Allah aşkına görüyorsun.
Kelin yanından ayrılmıyorlar. Bak bak bak.
Kel nereye, biz oraya.
Bak sen kimsin diyor lavuğa bak. Bak bir yerden de ateş silah sesi geldi.
Bize de gelmesin. Kuşlara bak.
Kuşlar bile 1 Mayıs'ta gidiyor be.
Oo, böyle olursa yandık yani.
Toparlanamadılar abi. Ne biçim organizasyon bu böyle?
Yanlış. Otobüse bak, bu otobüs oradan nasıl gidiyor ya?
Boğaz Köprüsü'nü tek geçişe geçirmişler. Herkesi arıyorlarmış. Böyle bir şey mi var ya?
Murat abi burada kaldı ya onunla.
Baba arabanın üzerinde underground var ya da kaza var.
Aha geldiler.
Kimler?
Aha geldi kovalayanlar. Oraya gidin. Oraya gidin.
Yakaladınız mı lan?
O lavuk da onların başı, uzun saçlı var ya.
Turuncu da kim?
Hangisi?
Şu
O ilk yardım medik.
Bu Medika. <laughs>
limon mu sıkıyor? Midyeci.
Hepsi birbirine şimdi oraya oraya. Hepsi birbirine şimdi.
Dağılın lan buradan.
Bak simitçilerde hiç oynama yok. Polis lavuklar, memur. Şuradaki de memur.
Nerede ki?
Oradaki simitçi. Oğlum onların
Ulan o simitçi bizim simitçiden yıllardan beri o simitçi.
Senelerdir orada.
salak memur.
Manyak mısın sen? Adama her Allah'ın günü selam veriyoruz lan.
Aptal ya.
Ulan o simitçi gerizekalı.
Lan gerizeka.
Gidin gidin diyor bak Eyüp. Gidin gidin dedi.
Memur oğlum o. Simit sarayının önünde simitçinin ne işi var? Gerizekalı adam.
Ulan aptal, o simitçi orada zaten.
Tamam niye orada?
Ne demek niye orada?
Taş fırın.
Yıllardan beri orada. Adam ulan şey zaten lan. Sen dokunsan düşecek. Ne biçim polis lan o?
Manitayı çek, beni çek.
Diyor pembeli.
Eyüp. Eyüp.
Ne?
Telefonu çalıyor.
Efendim? Orçun burada abi. Makro marketin işine bakıyor. Görüşürüz abi. Şu makro marketin işine yap da.
Nesin lan? Makronun ne alaka? Nesi var?
Yazıyor orada.
Makro Market kurulum Ankara diyor. Orçun Eyüp, Şerife Alım PC RAM'leri takılacak diyor. Uğur İletişim kamera problemi Orçun diyor. Makro Market siteler devre çalıştırması. Saat 9'da demiş bir de. IP cam hallettim lan onları. İyi, bende bir şey kalmamış. Bir de şunu aynı. Bir de en zor şu. Uğur İletişim kamera problemi.
O zaten tamamen başlı başına bir problem.
Ama çözeceğim. Lüleburgaz.
Onlar pazartesi benim iş.
0205 2008 yazmış ya. O 02.
<laughs> Sinan abi yazıyor. Abi burada polisler kovalıyor, biber gazları atıyor. Savaş alanı gibi burada yazıyor. Burada da polisleri kovalıyorlar.
<laughs> Abi her yerde ters.
Nasıl oralar sorsana. Bilmiyorum desene.
Oğlum harita çıkarttı millet lan. Bütün yollar kapanmış, harita çıkartıyor manyaklar. Açıldı artık. Yok abi, biz bugün bir iş yapamayız, söyleyeyim ben size. Ne diyorsun ya?
Şu işi yap da bak Barış abi bana az önce şey yapmasın. Şöyle laf söylemesin. O işi yap.
Yapacağız.